Civcivlerimiz 11-12 günlük falan oldu galiba. Annesiyle beraber geziyorlar. Pazardan marul aldım onlara. Valla bana iyi geldi fiyatlar anne ya. Patlıcan 2 lira falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Muz geçen hafta 14 liraydı. 10 lira olmuş. Yarım kilo bilmiyorum artık. Çilek 6 liraydı yarım kilosu. Çıntara benzer bir mantar vardı. 15 liraydı kilosu. Onlar dikkatimi çekti valla. <laughs> Herhalde canımın istedikleri. Horozum, horozum. Tatlı horozum. Ters diye bakıyor. Ayağıma ısıracak. Hemen peşimden. Ne? Ya karnabahar otu yoktu. Karnabaharlar vardı ama yaprağı çıkmamış anne. İşte yani karnabahar zaman değil herhalde artık. Çıkmamış. Evet, onlara pazardan marul getirebildim ama aslında karnabahar yaprağı getirmem gerekiyordu. Çünkü karnabahar yaprağı birkaç hafta dayanabiliyor. Şu an oradakiler de börek yiyorlar. Peynirli börek buldum. Çörek otlu börek var. Ne yavrum ne? Ne? Ne yemeğini sen? Şu an bayram etmişlerdir bu marulla. Şurada da bebekler var. Üstü tüylerle örtülü ama ben asıl çekmek istediğim şey tavukların yumurtası. Şok olacaksınız. Evet, bakın o börek tam da bütündü. Onu şu an yarıya indirdiler, yediler bile. Afiyet olsun. Da önceki büyüyen civcivimiz daha 3 aylık falan oldu. Allah'ım, civcivi annesi ezip duruyor. Of, bu tenekelerin burada ne işi var biliyor musunuz? Bahçemizde toprak az olduğu için su basıyor. Su basmasın, çukurluk oluştursun diye böyle bir şey düşündüler ama çok mantıklı gelmedi bana ama neyse. Şu an Ferdi su içiyor. Evet, şimdi size yumurtalarımı göstereceğim. Şunları bir açayım. Üstüme değmesin. Toz olmak istemiyorum. Hava berbat sıcak. Ay, giderken üşümüştüm. Şok olacaksınız. Yumurtaların küçüklüğüne bakar mısınız? Eyvah eyvah. Ah. Bakın şimdi.
Bak. Serçe parmağım kadar bu yumurta şu an. Öteki daha mı küçüktü bakayım. Allah. Öteki daha da küçükmüş. Bu serçe parmağımdan daha kısa bir yumurta. Şöyle önüme koyacağım. Bak daha net anlayacaksınız şimdi. Allah. Bak şu üstten çekeyim. Ama yok, telefondan belli değil ya. Bunlar şu an fındık kadar bana çok küçük geliyor. Alalım yumurtalarımızı kırmadan. Evet, şöyle aldım. Üçünü birden. Bir tanesi kalacak. Ama bırakmayınca panik atak geçiriyor bir tane şeyimiz. Tavuğumuzu şöyle gölgeye koyayım. Yumurtaları giderken götüreceğim. Bahçeye yiyeyim, kutusunun üstüne koyayım. Şurada dursunlar serin yerde. Evet. Şimdi tavşanlarıma bakayım. Bana mı dedin anne? Ne dedin? Anlamadım ki. Ha tamam. Baktık şimdi. Anahtarla baktık. Tamam hoş. Üf, ne varsa aşağı düşürdün yavrum. Ayağıma geldi. Al kuzum. Annem senin kulaklarını yerim ben. Bak böreği nasıl yediler bak. Elimi de ısırmasınlar. Dün ısırdılar. Böreğin tersi duruyor. Bunlar da dereotlu poğaça. Şöyle açayım içini. Peynir sevmez ki bunlar. Peynir çıktı içinden. Tavuk sever. Keş. Yandan ayrılmıyor bu da. Ponçik. Şu kutunun içine bakın. Pamuk dolu. Bebişler de orada. Kımıldanıyorlar, iyiler demek. Kutuyu bozup alacaktım yavrular ama bozmaya kıyamadım ya. O kutu güvenli değil. Bana göre çok geniş bir kutu çünkü. Üstünden de bakın. Diğer beyaz kutuya koyacaktım ama orada da yavrular var. Orada 9 kişi var. Ama kutuda kaç kişi var saymadım. Sayamam. Çünkü daha yeni doğdular dün. Bugün ikinci günleri. Ellememe gerek yok. Her şey yolunda gözüküyor zaten. Sıkıntı olsaydı tavuğun sesi. Bağırmak isteyince böyle bağırıyor hanımefendi. Daha marul bol da şu böreklerden de yesinler diye hepsini vermedim. Ay çeni ben yedim ya. Şu arkadan gelen bebiş daha. 4 aylık falan.
Sizi çok seviyorum yavru kuşlarım, yavru kuşlarım. Oh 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 oh, tatlı kuzum benim. Annem, peynir oldu her yerin. Allah, kapatalım da yesinler. Yok kapatmayayım ya, biraz daha marul vereyim. Şu var ya, şu bebiş daha. Ha, şu. Tırnağıma da bir şey gelmiş. Bu hanımefendi bebek daha. 4 aylık bebişimiz. Bir tanesi koşa koşa içeri girdi ama yumurtasına bakmaya mı girdi acaba? Aa, yazık, yumurtlayacak oturmuş. Ben 3 tane yumurta aldım. Farkına vardıysa morali bozulacak. Kış. Kış. Sen de peşimde dolanıyorsun ama ellettirmiyorsun kendini. Ne iş? Çok sıcak bugün. Herkes susamış bakın. Civcivler pizza yiyor şu an, inanabilir misiniz? Ay, ayağımda çorap yok. Horozdan korkuyorum, ısırma meyliyle bakıyor çünkü. Şöyle yakın çekim çekeceğim size. Şşt, bak hemen o ayağımın dikkatini çekti. Şşt. Horoz beni takip ediyor. Ay şuraya gölgeye durayım, çok sıcak. Ha annem, besledin mi yavrularını? Hı? Ay eriklerimiz de çıktı arkadaşlar. Evet, dallar erik dolu şu an. Aynı zamanda böcek dolu. Demek ki erikleri seven bir tek biz değiliz. Ne annem? Ye marullarını artık hadi. Sabahtan akşama kadar marul yersiniz. Başka bir şey bulamadım pazarda. Yoruldum. Çok yoruldum, eve çıktım artık. Bunları da kapatmaya kıyamadık daha. Kapatıp buraya bitki ekmemiz lazım. Marul getirdim. Başka bir şeycik de yoktu. Ne yapayım? Evet, herkes marul yemeye çalışıyor şu an.